Şimdi esnaf olarak biz işimizi sevmek zorundayız. Çoban kuzuları ürkütmekten asla geri durmaz. Bunu sever, hoşlanır. Biz de ürünlerimizi böyle seccadedir zaten. Bizim sektörümüz hac ve umre zamanlarında biraz yoğunluk kesbeder. Zaman zaman çok yoğun olur, zaman zaman biraz kesilir ama bir süreklilik arz eder. Ama bu pandemiden dolayı, salgından dolayı bizim işlerimiz yavaşladı demeyeceğiz de ben net söylüyorum, tamamen kesilmiş durumda. Çünkü hacca, umreye giden insanlar belli sayıda, belli kotalarla gitmiyorlar. Gidiyorlar değil, hiç gitmiyorlar. Hiç gidiş yok. Diyeceksiniz ki nasıl idare ediyorsunuz? Şimdi benim firmam aşağı yukarı 20 yılı aşkın bir süredir Eskişehir'de hizmet ediyor. Belki stoklarımızdan dolayı, belki müşterilerimizden dolayı, belki de çeşitlerimizin çok olmasından dolayı bir kardan bahsedilmez ama ancak durumu idare edebilecek kadar satışlarımız oluyor. Bizim sektörde bir kere umut olması için hac ve umre ziyaretlerinin başlaması lazım. En azından bunun açıklanması lazım. Mesela bize desek ki şimdi ilgili yetkili merciler, işte biz Kasım ayında umreyi açıyoruz. Bu sene hac yok ama Kasım ayında umreyi açıyoruz deseler ya da dese ki Kasım'da değil de 2022'nin ocağında açacağız dese, Şubat'ında Mart'ında açacağız dese bizim için daha iyi. Çünkü insanlar önlerini görecekler, ona göre hazırlık yapacaklar. Bir takım insanlar çok heyecanlı davranıyorlar. Birkaç ay kalmasına rağmen, 6 ay olmasına rağmen gitmesine ihtiyaçlarını görmek için gelip gidebiliyorlar. Ama şimdi belirsizlik çok tehlikeli. Hararetle beklediğimiz gerek Suud hükümetinin gerek hükümetimizin karşılıklı anlaşarak ve bu pandemiden de bir an önce kurtularak hac ve umre ziyaretlerinin açılması. Bunun dışında yapılacak bütün çalışmalar bir sonuç vermiyor. Yani bunu denedik ve gördük yani. Sektörün hareketlenmesi için hac ve umre tarihlerinin açıklanması. Hac zaten geçti zannediyorum, bu sene olmaz ama umrelerin ne zaman açılabileceğinin her iki hükümet tarafından, Suud ve Türk hükümetleri tarafından belirlenirse, açıklanırsa bu çok verimli olur diye düşünüyorum. Bir defa Ramazan'ın manevi iklimi hepimizi sarmış durumda. Çok mutluyuz. Ama işin iş boyutuna, ekonomi boyutuna bakılırsa bizde biraz daha düşer. Çünkü bizim muhataplarımız genellikle oruç tutan yaşlı insanlar. Evden çıkmazlar. Yıllardır ben aynı şeyi yaşıyorum. Ramazan'ın ilk 15 gününde ciddi bir alışveriş pek olmaz. Çünkü bizde insanların yiyeceğine, içeceğine hitap eden çok ciddi bir şey yok. Sadece hurma çeşitlerimiz falan var. O da ciddi bir meblağ belirtmiyor, göstermiyor.
Mamafi özet olarak bizde Ramazan'da biraz daha düşme olur. Şimdi fiyatlarda biraz oynama oldu. Bu gayet açık. Ama hem imalatçı hem toptancı hem satıcı satmak zorunda olduğu için yani belli bir kar edeyim de satayım noktasından düşünmüyor da elindekini nakde çevirmeye gayret ediyor. Dolayısıyla fiyat baskısı olmakla birlikte çok ciddi bir fırlama yok yani. İşte 10 liraya aldığınızı belki 12 liraya alıyorsunuz. 15 liraya sattığınızı belki 17 liraya satıyorsunuz. Ama olması gereken gibi değil. 15'e aldığınız 20'ye satmanız gerekiyor. Bunu yapamıyorsunuz yani. Dolayısıyla imalatçı ve toptancılar da aynı baskıyı yaşıyorlar. Belli bir çizgiyi tutturması lazım kar marjları açısından, giderlerini karşılaması açısından ama satamadığı için o karından fedakarlık gösteriyor. Biz de aynı durumdayız. Gördüğümüz kadarıyla devletimiz ve hükümetimiz kesinlikle esnafın yanında. Ama biz şirket olarak ciddi bir şey görmedik. Hatta hiçbir destek alamadık. Çünkü adı şirket. İlk verilen destek küçük esnafaydı. Daha sonra verilen destek de gıda sektörüneydi. Biz ikisine de girmediğimiz için ama ben bir şikayet olarak söylemiyorum. Asla. Onlar ellerinden geleni yapıyorlar. Olacak budur yani. Ben de onlarla yer değiştirsem aynı şeyi yapacağıma eminim yani. Yapılan şeyler normaldir, güzeldir, yeterlidir. Ama isteriz ki daha çok olsun. Ne yapalım? 99 isminin bulunduğu koza biçiminde bir obje var. Hediyelik bir şey, güzel bir şey. Bu da Peygamberimizin kabrinin bulunduğu Ravza. Bu zaten hepimizin bildiği gibi Kabe.